Mobil Adisyon eğitimi için başlıyorum. Mobil Adisyon'da ilk giriş panelinde garson ismi ve şifresini giriyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Bizim daha önceden ana bilgisayarımızda hazırlamış olduğumuz masa planları karşımıza geliyor. Örnek veriyorum, yukarıdan salon, balkon dediğimiz zaman balkon masaları, teras dediğimiz zaman terastaki masalar, özel kişiler dediğimizde işte özel müşterilerimiz varsa onlara birer masa açıyoruz. Onlar geliyor. Şimdi örnek veriyorum, bunlar dolu masalar, kırmızı olanlar ve üzerlerinde rakamları, fiyatları, masa içerisindeki tutarlar görünüyor ve saat kaçta ilk sipariş alınmış, onların saat bilgisi geliyor. Şimdi örnek olarak masanın içerisine giriyorum. Bizim daha önceden girmiş olduğumuz menümüz karşımıza geliyor. Burada gruplarımız var. Etler, tavuklar, pizzalar, aparatifler gibi. Bunu istersem elimle kaydırdığım zaman şu şekilde sayfa sayfa kaydırabiliyorum. İstersem daha hızlı gidebilmek için işte 4. sayfadaki gruplara ulaşmak için direkt 4'e dokunmam yeterli oluyor veya 3'e dokunmam yeterli oluyor. İşte buradan vitamin grubu gibi bölümlere geçiyor. Şimdi buradan ürün siparişimize başlayalım. Örnek veriyorum, bir tane portakal suyu dediğim zaman bir tane tıklıyorum, eklendi dedi. İşte Rof Special vitamin eklendi dedi. İşte kahvaltı grubuna gittim, tost karışık sipariş ettim. İşte buradan en baştaki gruplardan etlerden steak sipariş ettim. Şimdi şuradan sipariş listesi üzerinden yukarıya doğru sayfamızı kaydırdığımızda şu an aldığımız siparişler burada görünüyor. Şuradan grupluyu açarak diyelim ki portakal suyunu müşteri artırabilir o esnada. İşte artırabilirim, düşürebilirim. İşte bu işlemleri yapabilirim veya bu portakal suyu işte buna bir açıklama ekleyebilirim. İşte buzlu olsun gibi kaydettim. Onun özelliğini eklemiş olduk. Eğer müşterimiz oturan bir grup masaysa, yani aynı masanın içerisinde farklı aileler varsa, hepsi de hesabını ayrı ayrı ödemek için ayrı ayrı takip edilmesini istiyorsa, yani Alman usulü dediğimiz bir yöntem. Örneğin mesela şu iki nolu ailenin olsun. Sanal masa dediğimiz olay. İşte bu da iki nolu ailenin olsun.
Diğer ikisi de 01'i kullanmıyoruz burada çünkü programın standardında ilk 01 geldiği için 01'i kullanmıyoruz. Sanal masa kullandığımız zaman. Bu da 03 olsun. Bu da 03 olsun. Yani iki tane aile oturuyor burada. Hesaplarını ayrı ayrı takip etmek istiyorlar. Bunlara bu şekilde girebiliyoruz. Ve aynı zamanda burada şöyle bir özellik daha var. Eğer bu ürünü başlangıç olarak, yani ilk bu ürünün gelmesini istiyorsak, örnek veriyorum, bir müşteri çorba sipariş edebilir. Arkasından bir tavuk şiş sipariş edebilir. İlk önce çorbanın gelip tavuk şişin daha sonra gelmesini sağlamak için başlangıç diye işaretlersek çorbayı, o zaman sistem yazıcılara gönderirken orada bir başlangıç ibaresi görünecek yazıcı çıktısında. Oradaki bu işi hazırlayan usta ne yapacak? Bu ürünün başlangıç olduğunu, diğer ürünlerin daha sonra gitmesi gerektiğini anlayacağı için böyle bir özellik yaptık. Şimdi gelelim burada bu ürünleri seçtikten sonra onayla dediğimiz zaman sistem bunu ana bilgisayarımızdaki programa gönderiyor ve oradan yazıcılara gönderiyor otomatik olarak. Pardon. Şimdi siparişlerimiz gidenler aşağıya düşüyor bu şekilde. Burada tutarlarını da görebiliyoruz. Bunu öyle aşağıya çektiğimizde tekrar bu masaya sipariş de alabiliriz ya da geri deyip tekrar masalarımıza dönebiliriz. Veya tekrar bu masaya girip tekrar sipariş almaya devam edebiliriz. Örnek şöyle bir tane daha şey yapayım. Bu da şöyle. Bir saniye. Fazla tıkladım galiba. Evet. Şöyle yanlış masaya mı geldik? Şöyle tekrar dolu olan bir masaya tekrar sipariş alabiliyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar geriye döndüm. Masa planlarındayım. Örnek veriyorum. Mesela masa birleştirme olayımız var. Burada masa birleştir dediğimizde burada ilk masayı seçiniz diyor. Seç dediğimde buradan herhangi bir dolu bir masayı, birleştireceğimiz masayı mesela OK bir yan dedik. Buraya getirdi. İkinci masa olarak tekrar seç dedim. İşte şu masayı, birleşecek masa. Bu ikisi hangi masada birleşecek? Onu seçeceğim şimdi. İster bu masada, ister bu masada birleştirebilirim. Ya da farklı ikisini birleştireceğim büyük bir masaya da geçebilirim. Ya da dolu olan başka bir masaya, yani 3 masayı da birleştirebilirim. Yani 3 kişi de birleşebilir. O şekilde 3. masayı da seçtim. 3. masada geldi ve kaydet dedim.